Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün çok güzel, harika bir çeyizlik bir modelle karşınızdayım. İki renkli model ama çok güzel, gösterişli bir model. İsterseniz çeyizlik, isterseniz yapıp satabilirsiniz, isterseniz de kendinize yapıp takabilirsiniz. Çiçekli yazmalara yapabileceğiniz bir model. Ben bugün şöyle düz yazmanın üzerine model kuracağım. Siz dilediğiniz yazmaya, dilediğiniz renkte kullanabilirsiniz. Ben bugün şöyle yeşille pembe krem renginin üzerine yapacağım. Model çok güzel bir model, harika bir model. Değerli hanımlar, videoma geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapayım. Lütfen kanalıma gelmişseniz ve hala abone değilseniz abone olursanız, destek olursanız çok sevinirim. Sizden ricam beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmeyin. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Şöyle ipimi kenara alıyorum ve hemen modelime geçiyorum. Bu arada iplerimde altın başak kullanıyorum genellikle. Evet hanımlar, bu şekilde şöyle trabzanlar, zürafalarımı çektim. Hemen şimdi önce ara modelimle başlayacağım. İpimi düğümü attım. Hemen zürafa yapıyorum. Şöyle zürafaya döndüm. Minik bir kirpik yapıyorum. Hemen kirpiğin tepesine girerek ve ipimi tekrar aşağı atıyorum. Küçücük bir yaprak yaptım. Hemen yanına tekrar ikinci yaprağım için şöyle bir kirpik yaptım. Hemen kirpiğin içine girdim ve ikinci yaprağımı yaptım. Bu ara modelim olacak. Zürafa yapıyorum. Araya 3 tane zürafa yaptım. Hemen dördüncü zürafaya tekrar bakın geri döndüm. Aynı şekilde bir kirpik yapıyorum ve tekrar ipimi aşağı atıyorum. Buraya da bir yaprak yaptım. Hemen yanına ikinci yaprağımı yapıyorum. Evet. Şimdi ikinci yaprağımı da bu şekilde yaptım ve bu ara modelim. Şimdi asıl modelimle ara modelim arasındaki Zürafaları yapıyorum. Zürafalarımı devam ediyorum. Ara modelimle ast modelimin arasında şöyle zürafalar yapıyorum. Evet. Siz dilediğiniz yakınlıkta yapabilirsiniz. Ben şimdi burada model anlatıyorum. Şimdi 1, 2, 2 tane zürafa. Zürafalarım küçük olduğu için 2 tane bırakıyorum. Hemen 3. zürafaya şöyle ipimi attım. Burada bir yuva yaptım. Hemen dönüyorum. Tekrar başa döndüm ve içine şöyle önce bir düğüm atıyorum. Buraya şöyle minik bir kirpik yapıyorum. Tekrar küçük bir yaprak yaparak şu kenara hemen bir kirpik daha yapıyorum. Şöyle tekrar ipimi aşağı attım. Yanına bir kirpik daha yapıyorum. Tekrar yukarı çıktım. Şimdi burada burası bu yaprağım boş kalacak. Şimdi burada ikinci yaprağımın tepesine bu şekilde bakın ipimi attım. Şuraya küçük bir yuva yaptım. Bu şekilde. Hemen içine giriyorum. Ve bu yuvanın içine 5 tane 2 3 4 ve 5. Buraya 5 tane kirpik yaptım. Bakın. Şimdi hemen ipimi aşağı atıyorum. Bu kenara tekrar bakın bir kirpik. Hemen aşağı atıyorum. Evet, şimdi ikinci yaprağımı yapıyorum.
Bakın tekrar ikinci yaprağıma bakın. Burada yaprağım hemen şöyle ikinci yaprağıma tekrar döndüm. Şimdi buraya da tekrar 5 tane kirpik yapıyorum. 1 2 3 4 ve 5. Buraya 5 tane kirpik yaptım. Tekrar ipimi aşağı atıyorum. Hemen bu tarafa da şöyle kenara bir kirpik. İkinci yaprağımı buraya yaptım. Her köşede bakın şöyle minik yapraklar yaptım. Evet. Şimdi hemen modelimi bunun üzerine kuracağım. Şimdi buradaki ara modelimi de bu kenara yapıyorum. Hemen ara modelimi tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar. Bu şekilde şöyle ara modelimi ve modelimin altını yaptım. Şimdi buradaki bakın burada 5 tane kirpiğimiz vardı. Hemen ortadaki kirpiğe batıyorum. Şöyle bir kirpik yaptım. 2 Üçüncü kirpiği biraz daha uzun yapıyorum. Hemen üçüncü kirpiğin içine tepesine girdim ve tepeye minik kirpikler yapıyorum. 3 tane minik kirpikler yapıyorum. Hemen aşağı attım. Ve tekrar minik iki tane minik kirpik yapıyorum buraya.
Evet. Bu şekilde hemen buradaki ipimi alıyorum. Hemen buradaki yaprağımın tekrar ortadaki, bakın 5 tane kirpiğimiz var. Ortadaki kirpiğin içine hemen minik şöyle önce kenarda 2 tane kirpik yapıyorum. Şöyle üçüncü kirpiğimi biraz daha uzun yaptım. Tepeye 3 tane şöyle kirpik yaptım. Tekrar ipimi aşağı atıyorum. Ve tekrar kenara 1 ve 2. Evet. Buradaki ipimi de alıyorum. Hemen bakın. Şöyle ipimle devam ediyorum. Şurada minik bir, sadece minik bir kirpik yapıyorum. Küçük bir dokunuş. Evet. Hemen burayı kopartıyorum. Bu taraftaki minik kirpiğe tepesine küçük bir dokunuş yaparak evet. Bu şekilde. Evet hanım. Modelimin bakın son hali bu şekilde oldu. Çok güzel tatlı bir model oldu değerli hanımlar. Evet. Şöyle güzel tatlı bir model oldu. Bakın. Evet değerli hanımlar, bugünkü modelim de bu şekilde oldu. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun.